Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere BİM'den aldığım Heifer adlı şarjlı süpürgeyi tanıtacağım şimdi. Şimdi kutu açılımına başlıyorum. Gerçi Allah var, biz daha önce açtık. Şöyle çevirelim. İşte ben bunu aldığımda bu bantlar hiç oynamamıştı arkadaşlar. Biraz o konuda titizimdir. Kesinlikle hiç açılmamış, incelenmemiş kutuyu aldım. Yani e, biliyorsunuz insanlar bazen gelebiliyor e, ve e, oradaki elemanlar görmeden işte içindeki ürüne bakabiliyor. Ben kesinlikle öyle tercih etmedim. Daha önce benim bir defa başıma geldi. Ondan sonra bir açtım, bir baktım ki şu uzun borusu yok. Yani Allah'tan almadan önce onu fark ettim. Gerçi hani iade alırlar mıydı bilmiyorum ama ürün eksikti yani. Şöyle içerisinden ben daha önce açtım, denedim süpürgeyi. Şöyle bir tane e, süpürme borusu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane süpürme borusu çıkıyor. Bunda batarya vardı. <laughs> Yerleştirmeyi unutmuşum. Bunda batarya vardı. Şöyle süpürme başlığı var arkadaşlar. Şöyle. Ben ee, pardon. Şöyle oluşunu çok sevdim arkadaşlar. Sanki böyle kuru mop gibi süpüre süpüre alıyor. Bu özelliğini çok beğendim. Yani böyle aralıklarla fırçalı değil. Daha önce benim turbo başlıklı e, süpürgem de vardı. Onun böyle daha önce aralıkları vardı. E, fırça görevi görüyordu. Bu bu şekilde böyle sanki e, kuru mop gibi süpürüyor. Bu çok güzel bir şeymiş yani. Şöyle bir kutusu daha var. Şöyle küçük başlığı var. Bilmiyorum, bu şu başlık benim için çok önemli. Benim normalde elektrikli süpürgemin de e, bu başlığı var ve ben bu başlığı çok kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle bu başlıklarla e, toz, mesela mobilyalarınızın tozunu ilk önce bu başlıkla alıp daha sonra bir bezle silerseniz tozlar bir o tarafa bir bu tarafa gitmiyor ve işiniz daha çabuk bitiyor. Şöyle bir fırçalar herhalde ezilmesin diye tek elle de biraz zor oluyor. Emniyet böyle bir şeyi var. Şöyle bunu çok seviyorum ve bu markanınki de çok güzel, böyle süpürürken böyle yumuşak yumuşak süpürüyor, çok güzel.
Şöyle bir asma aparatı var. Bu şekilde e, bakın şurada dişi var. Oraya yerleştiriyorsunuz, şarja takıyorsunuz. Ben e, beş saatte tamamen şarjı bittikten sonra beş saatte şarj ettirdim arkadaşlar. E, ki size söyleyebileyim diye. Yani beş saatte şarjını doldurdu. Ve e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. beş saatte şarj, bir an mesela evi süpürürken bir anda tık dedi kesildi. Şarjı biterken de gücü kesinlikle azalma olmadı. Yani ilk kullanımda böyle. Ben ilk kullanım deneyimlerimi söylüyorum. Bu defa yeni aldım. E, ne zaman aldım? dokuz Ağustos Cuma günü aldım arkadaşlar bunu. Ondan sonra e, kesinlikle şarjı azaldığında gücü azalmıyor arkadaşlar. Sanki, sanki şarjı full time doluymuş gibi. Şimdi bunları monte ettireceğim eşime. Bir yer e, seçeceğiz evde. Prize yakın. Orada bunları monte ettireceğim. Ondan sonra şöyle e, koltuk araları için, işte köşelerden örümcek alabilmek için veyahut da boruyu hafif uzatabilmek için şöyle bir uzatma başlığı var. Güzel, yani ben süpürgelerin dediğim gibi böyle bu tarz başlıklarını kullanan birisiyim. Benim için önemli. Özellikle özellikle şu bizim için, yani benim için çok önemliydi. Yani bunu çok seviyorum arkadaşlar. Öyle. Dediğim gibi şu kutuda da bataryası vardı. Ee, şu. Bu zaten çıkmıyor. Bir kere takıyorsunuz. Daha çıkmıyor. Makine bu arkadaşlar. Böyle. Şöyle şurada tabanca gibi bir e, mandalı var arkadaşlar. Basıyorsunuz. Şu an bir kere basıyorum. Sesi hiç fazla değil arkadaşlar. Şu an e, telefonu mikrofonu yakın geldiği için sesi fazla gibi yürüyor ama kesinlikle sesi çok az. E, bir defa daha basıyoruz. O e, bu defa çekim gücü yükselsin diye. Bu şekilde. Bir defa daha bastığımızda cihaz kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben e, sizi bir tripoda yerleştireyim arkadaşlar ve elimle vakum yapmasını göstereyim şuradan. Şuradan bakalım elimizi ne kadar içine çekiyormuş. Arkadaşlar e, şu şekilde elimle göstermek istiyorum size. Bakın birinci derecede bakalım elimi ne kadar içine çekecek. İkinci derecede.
Şöyle örtüyü göstereyim. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi evi süpürmeye başlayacağım. Şöyle göstereyim. Çöp içinde burayı açıyorsunuz. Böyle bir seferde çöpün içine döküp şu şekilde yaptığınızda bütün tozlar, pislikler içine giriyor. Şu şekilde şurada, dur yanlış taktım, pardon. Ee, şu şekilde bakın elektrik giden yerleri var. Bu şekilde de elektrik giden yerleri var. Orasını birbirine denk getiriyorsunuz ve çıt sesi duyuyorsunuz. Bu kadar basit. Ee, çıkarması da bu şekilde. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle tekrardan. Hı. Evet. Tekrardan e, başlığını da aynı şekilde çıt sesi duyana kadar ittiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi, şimdi süpürmeye başlayacağız. Bu şekilde bu ipli halılarda ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Ee, ben normalde bunu beni takip edenler bilir. Şimdi bu videoyu ayrı bir kısa bir video olarak tutacağım. Ondan sonra yazlıktaydım arkadaşlar. Orada bu tarz halının üstünde denemedim. Şöyle tekrardan birinci kademeye basıyorum. Bu şekilde ışıkları var arkadaşlar. Bakın. Ee, görebiliyor musunuz? İpleri nasıl geri geri kaldırıyor ve içindekilerini alıyor. Ve o kadar hafif ki süpürge, nasıl süpürdüğünüzü dahi anlamıyorsunuz. Bakın. Bakın geri kaldırıyor, görüyor musunuz? Ve ikinci moduna basıyorum. Bakın hemen de çekti içinden. Biraz daha o sesli ama sesi kesinlikle rahatsız edici değil arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Yani bu şekilde. Şeyi çok sevdim. Kapatıyorum. Ee, normalde benim diğer süpürgemin de bakın hemen ne kadar çekmiş. Görüyor musunuz? Hemencik şu kadarcık süpürdüm yani. Videoyu da kapatmadım, gördünüz. Hemen yani çekmiş yani. Bir de ben bu halıları yeni yıkadım gittim. Halılarım temiz yani.
Ee, şeyi çok sevdim. Benim e, diğer e, süpürgemin, yani elektrikli kablolu süpürgemin de turbo başlığı var. Ve o parkelerin üstüne geldiğinde böyle takır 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 ses geliyordu ve ben onu pek kullanmak istemiyordum. Ee, hani komşularımız alt katta rahatsız olmasınlar diye. Çünkü e, bayağı bir ses çıkarıyor ki benim diğer süpürgem de sessiz süpürgelerden. Hani bu Rowenta'nın sessiz süpürgeleri var ya. Evet, kızım yeni doğduğunda hani e, o uyuduğunda rahat iş yapabileyim diye diğer süpürgem çok sesli olduğu için onu almıştım. Ama turbo başlığını e, o uyuduğunda hiç kullanamıyordum ve şu an o kadar ki kullanmıyorum yani. Hani alt kattakiler rahatsız olmasın diye. Bunu da şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bakın hiç ses yok. Onu göstermek istiyorum. Takır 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 ses yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani birinci kademede bile, birinci kademede bu şekilde yani ses yok. Şu an ikinci kademeyi alıyorum. Bakın takır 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 ses kesinlikle gelmiyor arkadaşlar. Şöyle o kadar kıvrak bir başlığı var ki kesinlikle sizi yormuyor. Kesinlikle yormuyor arkadaşlar. Şurada hatta bir kırıntı bırakmıştım arkadaşlar. Yani görmüştüm. Onu bilerek süpürmedim. Bakalım parkenin üstünde bir seferde alıyor mu? Evet arkadaşlar, telefonum çaldığı için e, videom yarıda kaldı. Şöyle birinci modda göstermek istiyorum. Bakın çöplerim hala burada duruyor. Bakın aldı. Bakın bunu da aldı. Tek seferde, hatta şöyle kaldırıyorum. Yani etrafına falan gizlemiş değil. Hatta birinci modda aldı. Şöyle çıkan çöpleri de göstermiş olayım ki halıyı tam anlamıyla süpürmedim. Sadece azıcık size kenarından süpürdüm arkadaşlar. Ee, ben alalı daha bir haftada bile olmadı arkadaşlar. Hmm, tabii kullanım ömrü için bilmiyorum ne kadar kullanırım. Ama şu anlık süpürmesinden e, çok memnun kaldım. Ve hafifliğinden çok memnun kaldım. Ve e, şarj süresinden çok memnun kaldım. E, buradaki evimi bununla daha şu an yeni süpürüyorum. Daha yeni kutusundan açtım ama diğer yazlıktaki evim herhalde yetmiş metrekare falandır. İki oda bir salon. Onu, onunla, onu güzel süpürdü. Hatta şarjı da arttı. Şu an o şarjda bunu kullanıyorum. Yani şarjı bile arttı ama bence e, kapanmak üzeredir. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın e, şurada yeşil ışık yanıyor.
Kapandığı gibi, yani şarjı bittiğinde orada kırmızı ışık yanıyor ve siz onu bu makineyi şarja taktığınızda orada bir kırmızı ışık yanıp sönecek, yanıp sönecek ve şarjı dolduğunda da yeşil ışık yanacak. O zaman anlıyorsunuz. Dijital değil arkadaşlar. Ben e, benim için çok önemli değil dijital olması. Önemli olan süpürmesi ve hafifliği, hafif bir şekilde süpürmesi. Yani benim kolumda tendon iltihaplanması var. Benim için ne kadar hafif süpürge o kadar iyi. Kendi adıma konuşuyorum. Ben çok memnun kaldım. Ee, bu şekilde arkadaşlar, alacak olanlara şu an şimdiden güle güle kullansınlar diyorum. Ben de inşallah güzel günlerde kullanayım. Uzun ömürlü kullanayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.